Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Şimdi sizlere burcunuz için oldukça önemli bir geçişten bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Mars burcunuzda yirmi Ağustos'ta geçişine başlayacak ve oldukça uzun bir geçişi yaşıyor olacağız. yedi ay boyunca Mars burcunuzda kalacak. yirmi Ağustos'tan yirmi altı Mart iki bin yirmi üçe kadar yedi aylık bir süreçte burcunuzda seyahat edecek. Bir de yetmiyormuş gibi aslında bence yılın en önemli gökyüzü görünümlerinden olan Mars'ın İkizler Burcu'ndaki retrosunu yaşıyor olacağız. Bu retroda bir Kasım iki bin yirmi ikiden on dört Ocak iki bin yirmi üçe kadar sürecek. Dolayısıyla otuz otuz bir Ekim'de de Mars retro olacak. Dolayısıyla aslında birçok bakımdan hedeflerinizi, projelerinizi, yapmak istediğiniz şeyleri otuz Ekim'den önce plan aşamasındaysa hani bu dinamikleri netleştirecek adımları bence atmalısınız. Çünkü Mars gerilemeye başladığı zaman işler biraz çığırından çıkabilir. Şimdi genel olarak Mars burcunuzdan geçiş yapacağı için ne gibi etkiler yansıtabilir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir kere her şeyden evvel İkizler burcunuz iletişimle, zihinsel konularla, bilgiyi almakla, paylaşmakla, seçenekler yaratmakla, adapte olmak, uyum sağlamakla alakalı ve ifade gücü, zihinsel becerileri oldukça güçlü bir burç olan ikizlerde Mars'ın geçişi sizleri bütün bu temalara çok daha yoğun bir şekilde enerji harcıyor olmanıza yol açacak. Dolayısıyla daha fazla konuşacaksınız, yazıca, yazışacaksınız, anlatacaksınız, kendinizi ifade etmek isteyeceksiniz. Bol bol insanlarla görüşeceksiniz. Elbette zihinsel projeleriniz hayata geçirmek üzere üzerinde çalışılıyor olacak. Eğitsel konular, kitaplar, yazılar, baskılı malzemeler, belki internet mecraları üzerinde yapılacak işler, basın, yayın, sosyal medya, internet, dijital ortamlar, tüm bu konularda oldukça belki aktif işleriniz olabilir. İkizler yolculuklarla, seyahatlerle, eğitsel konularla, sınavlarla da alakalıdır. Dolayısıyla Mars bu alana girdiği için tüm bu temalara hakikaten enerji sarf etmek oldukça mümkün. Hatta birden fazla, birbirinden farklı konuyla e, ilgilenebileceğiniz ve işleri yoluna koymak için çaba sarf edebileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Baş bölgesine özellikle kulak, burun, boğaz e, gibi e, organlara, baş bölgesine belki daha fazla özen göstermek gerekebilir. Bu alanda yapılması gereken bakımlar varsa bunları bence ihmal etmemelidir sevgili arkadaşlar. Diğer taraftan Mars elbette ikizlerde iletişimi çok fazla ön plana çıkaracak ve siz de çok fazla iletişim içerisinde olacağınız için zihinsel yorgunluk, sinirsel gerginlikler, stresler beklenebilir. Diğer taraftan tartışmalara, fikir ayrılıklarına ve münakaşa etmeye oldukça açık bir enerji Mars ikizlerdeyken. Dolayısıyla bu dönem içerisinde kelimeler oldukça önem kazanıyor. Kelimeler etkili olacak, kelimeler yaralayıcı olabilir. E, ifade tarzımızı hepimiz, sırf sizler değil hepimiz biraz daha filtreden geçirerek kontrollü bir biçimde e, aktarmak ve ifade etmek durumundayız. Bunu yapmazsak hakikaten sebepsiz yere, boş yere, boş e, konuşmalardan bile fikir ayrılıkları ve tartışmalar ortaya çıkabilir. Diğer taraftan tabii ki Mars ikizlerde çok fazla kaotik bilginin, yüzeysel bilginin, belki aslı astarı olmayan bilginin de ortalıkta dönüp dolaşacağına da işaret ediyor. Bunlara oldukça denk gelebilirsiniz. Ee, ve özellikle dedikodudan uzak durmak, bir bilgiyi duyduğunuzda bunun gerçekten doğru olup olmadığını check etmek sizler için, kontrol etmek sizler için oldukça bence önemli. Her duyduğunuza itibar etmemelisiniz. Diğer taraftan düşünmek, dinlemek ve seçimleri yaparken biraz daha beklemek çok fazla avantajımıza olacak. Özellikle sizler için hemen telaşla bir konuya atlamak ve üzerinde derin derin düşünmeden yanıtlar vermek veya karar almak bence özellikle Mars Retrosu'nda yapılmayacak olan şeylerden biri. Elbette hayat hedeflerinizde ve kariyer planlarınızda yapılması gereken seçimler olabilir. Çünkü belki hayat hedeflerinizi, hayatta ne yapmak istediğiniz, bunun içerisinde kariyer olabilir, bunun içerisinde ilişkiler olabilir, bunun içerisinde yeteneklerinizi nasıl değerlendirdiğiniz gibi temalar olabilir. Tüm bunlarla ilgili konularda yeni seçimler yapmak üzere çaba sarf edeceksiniz. Yaşam dinamiklerinizi değiştirmek istediğiniz bir süreçte olacaksınız. Bunun püf noktası elbette değişimleri hepimiz kucaklayabiliriz ve bunu yapmak isteyebilirsiniz. Değişimlere siz de katılmak, adım atmak isteyebilirsiniz. Bir adaptasyon, bir uyum süreci olacağını düşünerek aslında biraz daha itidalli, sakin, aşama aşama bir şeyleri bilgi, doğru bilgi kaynağından faydalanarak bir adım atıp durup bekleyerek sonuçlarını aşama aşama değişimi yapmak herhalde faydalı olacaktır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Hepinize neşeli ve mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.